Niye başını örtüyorsun diyor. Yapmayacaksın diyor. Açacaksın başını diyor. Basın, yayın bunları teşvik ediyor. Bütün gazeteler görüyorsunuz başörtüsüne düşman. Bütün rektörler başörtüsüne düşman. Bütün sektörler başörtüsüne düşman. Ne var bunda ya? İki metre bez parçası, niye düşmansınız? Ha, işin içinde iş var. Başörtüsünün altında bir iş var. Düşünürseniz bulursunuz ne iş olduğunu, arz edeyim. Efendiler, diyelim ki Türkiye'de kadınlar elhamdülillah din, dinlerine sahip oldular, şeriata tabi oldular. Diyelim ki Türkiye'de Müslüman kadınlar tamamen örtündü. Tesettür hükmünü uyguladılar. İslam hakim oldu, şeriat hakim oldu, kadınlar kapandı diyelim. Misal olsun da söylüyorum. Kadınlar kapandı. E ne var bunda hocam, iyi bir şey. Onu sen söylüyorsun. İyi bir şey diye sen söylüyorsun. Kadınlar kapanınca, kapanan kadın, örtünen kadın makyaj yapar mı yapmaz mı söyleyin. Yapmaz. Dudağını boyamaz, tırnağını cilalamaz, allık almaz, pudra almaz, deodoran almaz, losyon almaz, parfüm almaz, tırnağını manikür yapmaz, pedikür yapmaz, kuaföre gitmez, berbere gitmez ya. Peki trilyonlarca para vererek bu dudak boyası, tırnak cilası üreten fabrikalar o zaman ne olacak siz söyleyin? Kapanacak. İşte mesele budur. Kadınlar kapandığı zaman vallahi bu fabrikalar kapanacak. İşte dertleri bu zaten. Bizim diyor kozmetik ürünlerimizi üreten fabrikalar kapanmasın da Allah'ın dinine ver yansın ediyorlar. Dertleri bu pezevenklerin. Gayeleri bu adamların. Yani şeriat düşmanının arkasında korkunç menfaatler var. Pislikler var, rezaletler var, rüşvetler var. Zinalar var, fuhuşlar var, fahişeler var. Sebep budur. Akıl var, mantık var. Eğer yürekleri varsa çağırsınlar, istedikleri yerde bu konuları konuşalım. Akılla, mantıkla konuşalım. Genel kurmayda konuşalım. T R T'de nerede isterlerse açıkça konuşalım. Kimse yutmuyor bunları ama halkın bilmesi lazım. Cemaatin bilmesi lazım bu işlerin nereden kaynaklandığını. Yoksa iki metre başörtüsü ne var bunda ya? Böyle bakarsanız böyle basit bir şey ama, ama hayır, işin aslına bakarsanız korkunç fabrikalar, kuaför salonları, deyyus berberler, erkekler, binlerce bu işin sektörü var. Bir iş sahası yapmışlar bu işleri.
Hepsi kapanacak. Bizim işimiz kapanmasın da Allah'ın dini kapansın diyor adam. Ve saldırıyor, gazetelere para veriyor, gazetecilere para veriyorlar, başörtüsü aleyhine yazın, yazın, yazın diyorlar. Yazdırıyorlar. Gazetecilerin çoğu kiralık. Türk matbuatının büyük çoğunluğu kiralık vicdandır, kiralık kalemdir, kiralık katildir. Namuslu gazeteci çok az. Şerefli gazeteci çok az. Gazetecilerin çoğu şerefsizdir. Satılık adamlar, kiralık vicdanlardır. Ben işin içindeyim. Görüyorum, takip ediyorum. Böylece aziz kardeşlerim, demek ki